Ha gayret, hadi bakalım. Tırmanışa geçti. Gidiyor. Devam. Burayı tamamlayacaksın. Düşmeden gitmen lazım. Sona ulaşman gerekiyor. Çok heyecanlı. Bitecek. Hadi gayret et. Devam, devam, devam. Bravo. Aferin sana. Başardın. Şimdi sıradaki. Buradan geçiyor. Süper. Şimdi buraya tırmanacak. Aferin sana. <laughs> İp de koymuşlar oraya. Dağcılar gibi yaptın aynı. Sıradaki parkurumuz bu sanırım. Tekerlekler var bir sürü. Sırayla ondan ona, ondan ona atlayacak ve geçecek. Şimdi diğer tekerleğe atlaman gerekiyor. Nasıl olacak bu iş? Olmuyor. <laughs> Evet. Şimdi diğerine. Başını açabilirsin. Hava sıcak. Tamam. Şimdi en yakın olan bence şu pembe olabilir. Şuna geçebilirsin. Bak şu iyi. Yakın görünüyor. Ona ayağın yetişir mi?
Hayır.
Çok uzaklaştı. Biraz zorlanacak gibi görünüyor. Sarıya gidiyor yine. <laughs> Sonra oradakiden beyazına mı geçtin? Beyaza. E beyazdan sonra ne yapacaksın? <laughs> Beyazdan sonra siyaha geçemedin. Bir tane bas. Evet. Ben sana biraz yardım edeyim bence. Tekerlek sana yaklaştı. Gel bakalım. Atla Fatih Selim. Bravo. Şimdi diğer pembeye atlayabilirsin. Siyahı sana yaklaştırayım mı?
Hayır.
Yaklaştıracağım. Oğlum kolay gitsin diye. Hop. <laughs> Tam anlamıyla atladıktan sonra son şu var. Şuna da şöyle yardım ettim. Ve oldu. Tırman bakalım.
Attım buraya.
Ağını attın aynı Spider-Man gibi.
Attım ya.
Ağ attın, çok güzel. <laughs> Çok güçlü bir hareket. Çok güzel.
At.
Tırmanabilecek misin oradan? Hay gayret. <laughs> Olmadı. Yuvarlanarak gidiyor. Bak bak, kolayını buldu. Bence bu salıncak epey küçük geldi sana. Baksana ayakların yere değiyor. Bir de bir tane kaydırağa binmek istedi. Kaydırak ıslakmış. Gel yine onu kontrol edelim. Sadece şu kaydıraktan kayabiliyorsun. Diğerini yine ıslak bırakmışlar. Kurulamamışlar. Yağmurlar yağmış. Baksana anneciğim.
Kaydırak ıslak arkadaşlar. Yeşil kaydıraktan kayamayacak Fatih Selim. O yüzden sarıdan kayabilirsin, olur. Tamam mı?
Ben de geliyorum ben. Ben de geliyorum.
<laughs> Ve kaydı.
Kaçma. Kaçma. Buradan çıkamazsın.
Sonra hemen bir sonraki <laughs> aktivite alanına geçiyoruz.
Seni yakalayacağım şimdi. Yakalayacağım seni.
Yavaş. <laughs> Yavaş.
Yakalayacağım seni. Şurada da bir şey var. Buradan ben geçeceğim.
Şimdi babası da ona katıldı. Birlikte birlikte yapıyorlar parkurları.
Ama önce buradan geçmedim.
<laughs>
Buradan tırmanamazsın ki. Buradan tırmanabilir misin?
Biz buradan tırmandık bile, biliyor musun?
Aa, hadi geç bakalım.
Az önce tırmandı.
Geçemezsin ki. <laughs> Geçemezsin.
<laughs> Bak şimdi sıra burada, bak bak şimdi nasıl tırmanıyor. Aferin ona. Aa, baban <laughs> tekerleklerden bak nasıl ayakları çok uzun olduğu için. <laughs> Evet.
Bunlar çok aralar açılmış.
Örümcek adam.
Örümcek adam Fatih Selim. Bakın tırmanışa geçti. Ama şimdi burada çok güzel atlar var, tavuklar var. Bakın size şimdi buradan tavukları göstereyim mi? Ne kadar şirin bir yer burası. Minnacık minnacık çeşit çeşit tavuklar var. Arkadaşlar size onları birazdan yakından da göstereceğim. Şimdi atlara binmeye gidiyoruz. Fatih Selim, heyecanlı mısın?
Bir tanesini tut oraya, oraya tırman.
Atlara bineceğiz hadi. Bitir.
Burayı kurtarmalıyım.
Orayı kurtaracaksın. Hadi kurtar.
Spiderman olmuş Fatih Selim bu arada.
Kurtaramazsın ki, ben kurtaramazsın sen.
<laughs> Spiderman olmuş.
Kurtaramazsın. Tırmanamazsın sen buraya. Buraya çıkamazsın sen. Hadi çık bakalım. Aha başladı. Tırmanıyor.
Çıktı bile. Çıkamadı, çıkamadı. Biraz önce de çıkamadı. Spiderman olmadı.
Bak iki elini tutacaksın. Bak buradan. Şimdi ayağını koy buraya.
Şimdi tırmanma hareketi. Evet.
L şeklinde çıkacaksın. Evet. Şimdi diğer eline tutacaksın buradan. Sonra bunu bak, bunu bırakmıyorsun. Bu eline tutuyorsun. Bırakmıyorsun elini. Sonra bunu bırakıyorsun. Bunu bırakıyorsun. Buradan tutuyorsun.
Hı hı.
Heh. Çıkıyorsun.
Tırmanmaya, evet.
Evet. Tırmanmak bu şekilde. Dik bir şekilde çıkacaksın.
<laughs>
Sonra ayağını, ayağını, ayağını atacaksın tepeye. En tepeye at ayağını. En tepeye at ayağını.
Harika. Başardık. Spiderman başardı.
Hadi kurtardık. Hadi atlara gidelim.
Koptu.
Ben büyük ata bineceğim. Fatih Selim küçük ata binsin.
Hayır ben mi?
Olmaz. Büyük at benim.
Hayır benim.
<laughs>